Fikret, dedemin dişleri için aradığımız doktoru buldun mu?
Buldum. Hem de çok ucuza.
Nerede?
Gel benimle. Bak orada.
Bu mu doktor?
Evet.
Nerede kaldınız ya? Bir saattir sizi bekliyorum. Kurban kim? Pardon, hasta kim?
Dedem olur kendisi. Bizimle gelin.
Ne bakıyorsun oradan? Sen ne söz vermiştin? He? Hani dişlerimi yaptıracaktın?
Sana diş doktorunu getirdim dede. Doçent doktor Bayram Özlü.
He? İyi bir doktor değil mi?
Tabii ki iyi. Hem de süper bir doktor.
Beni bu kez kesin dişsizlikten kurtaracak mı?
Ağzınızı açın.
Şimdi video izlemenin sırası değil. Adamın dişini yapsana.
Ya ben yeni olduğum için, acemi olduğum için YouTube'a bakmak zorundayım.
Hayda, dedenin işleri yine yalan olacak.
Doktorun işine karışmayın. Bu nerede abalilik?
Doktora bak lan. Hem agresif hem acemi. İnşallah dedeye bir şey olmaz.
Demek ki ucuz doktorlar böyle oluyor.
Penseyi ver. Tornavida.
Lan galiba bu da sahte çıktı.
Fikret bu da gitti.
Neyse, bu da olmadı. Yeni bir doktor bakalım artık.